Ramazan ayı yardım ayıdır, yardımlaşma ayıdır. Bu ayda birlik olur, daha çok yardımlaşırız. İhlas Vakfı da Ramazan ayında yardımlarını sürdürüyor. Sadece Türkiye'de değil, yurt dışına da yardım eli uzatıyor.
En ücra Müslüman köylerinde İhlas Vakfı yaşam alanları oluşturmaya devam ediyor.
Ramazan-ı Şerif'te nasıl ki Müslümanlar ibadetlerini arttırırlar, İhlas Vakfı da faaliyetlerini artırıyor.
Ramazan ayı birlik beraberlik ayı. İhlas Vakfı da bu ay yardımlarını arttırdı.
Bizim yurt dışında Afrika'da yetimhanelerimiz var. Afganistan'da külliyelerimiz var, Kur'an-ı Kerim kurslarımız var. Afganistan'da öğrenci yurtlarımız var, 13 tane yurdumuz var. Türkiye'de 32 tane yurdumuz var. Ne yapıyoruz? Buralarda bir kere iftar veriyoruz. Ayrıca vatandaşlarımızın fitrelerini, efendim oruç fidyelerini buralara ulaştırıyoruz.
Bu iyilikler yalnızca Ramazan ayıyla sınırlı kalmıyor. Yurt dışında birçok noktada su kuyuları açılıyor, külliyeler inşa ediliyor.
Afganistan'da kirli su içmekten dolayı çocuk ölümleri, bebek ölümleri o kadar çok oluyor ki temiz suyu biz derin sondaj vurarak temiz suya ulaşıyoruz. Temiz suyu yeryüzüne çıkartıyoruz. Ama sadece suyla iktifa etmiyor. Oradaki insanlar eğitimsiz. Ne yapıyoruz? Bir derslik yapıyoruz. Bir de şadırvan yapıyoruz. 7 tane yetimhanemiz var efendim bizim. Mesela Sudan'da. Efendim o yetimhanelerimizde biz bu yavrularımızı alıyoruz. Koruma altına, muhafaza altına besliyoruz, yediriyoruz, içiriyoruz. Üstlerini başlarını giydiriyoruz. Efendim eğitimlerini yaptırıyoruz.
Vakıf aracılığıyla bağış yapmak isteyenler de tek bir mesajla yardımda bulunabilirler.
Vatandaşlarımız istedikleri takdirde efendim iftar yazıyor. 8340'a mesaj gönderiyor. İftar yazıp 25 lira bir iftar bedeli. Bu şekilde bir tane iftar verebilir. Mesela şöyle ben size izah edeyim. İftarı verdi. Kaç kişilik verdi? 300 kişilik iftar verdi. Bizim böyle büyük medreselerimiz, külliyelerimiz var. Burada iftarını veriyoruz. O vatandaşın videosunu da çekiyoruz. Akşama da kendisine gönderiyoruz efendim.
Evet efendim, İhlas Vakfı olarak maşallah.